Merhabalar. Bugün sizlerle beraber Visual Studio Code için CMake extensionlarını kuracağız. Şimdi bu extensionlar sayesinde terminal yerine artık VS Code'un bize sunduğu işte araçları kullanacağız. Sadece tek tuşa basarak hem build alacağız. Gerekirse release modda build alacağız. Direkt çalıştıracağız, debug edeceğiz. Yani terminal kullanmadan hızlı bir şekilde Visual Studio Code üzerinden işlemlerimizi halledeceğiz. Şimdi ilk önce gelin extensionlarımızı kuralım. Extensionları kurmak için extension kısmına CMake yazıyoruz. CMake yazdıktan sonra ilk iki extension'ı kurmanız yeterli. İlk extension sol tarafta bir sekme oluşturuyor CMake build ettikten sonra hızlı bir şekilde işte debug etmenize falan yarıyor. Kurmanıza gerek yok ama bende duruyor, istiyorsanız kurun. Ama önemli olan ikinci extension'ımız, yani Microsoft'un paylaştığı CMake Tools extension'ı. Bu extension bizim ana extension'ımız. Tüm her şeyimizi bu extension yapacak. Bu extension'ı kuruyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bir önceki videomuzdan kalma CMake klasörümüz var. Bir tane Hello World'ümüz var. Bir tane CMake listimiz var. Bu list sadece main.cpp'yi execute ediyor. Bu kadar. Şimdi gelin bu folder'ı artık Visual Studio Code'a diyelim ki burası bir CMake'li bir proje. Sen bunu işte benim projeme ayarla. Bunun için ne yapıyoruz? Windows'ta Alt Shift P'ydi sanırsam ya da Alt Control P'ydi. Çok hatırlamıyorum. Ama macOS'ta da Command Shift P'ye basarak buradaki <clears throat> Command Visual Studio Code'un Command sekmesini açıyoruz. Buraya CMake configure yazarak CMake configure'ı açıyoruz. Açtıktan sonra Visual Studio Code bize şey soruyor. Hangi compiler'ı kullanacaksın? Burada bilgisayarınızda yüklü olan compiler'ları büyük ihtimal Visual Studio Code otomatik bulup size sunuyor. İşte bende ne varmış mesela? Clang var. Clang'in 12.05'i var. Bir de GCC var. Siz de işte Windows kullanıyorsanız Min GW olabilir veya başka compiler'lar olabilir. Ben burada Clang'i seçeceğim. Siz de hangi compiler'ı kullanıyorsunuz onu seçeceksiniz. Seçtim. Seçtikten sonra aslında tüm yapmamız gereken bu kadardı. Her şeyimiz tamam. Şimdi yine size nasıl çalıştıracağımızı tanıtalım. Şimdi gördüğünüz gibi aşağı bir tool geldi. Artık her şeyimizi bu tool üzerinden hallediyoruz. Şimdi en başta bir CMake Debug Ready diyor. Buraya tıkladığımızda bize 4 tane seçenek sunuyor. Aslında bu seçenekler çıktığımızı hangi türde alacağımızı tamamen söylemek için. Yani debug modda aldığımız zaman programımızı debug edebiliyoruz ama hiçbir şekilde optimizasyon yok. Sadece debug etmemize yarıyor. Release modda tamamen hızlı, yani artık canlıya çıkmış mod. Minimum size release modda size'ı küçük ama yine release modda. <clears throat> Yine de debug edemiyoruz. Release with debug info. Bu da release de ama debug edebiliyoruz. Yani böyle karışık. Yani biz genelde şu ikisini kullanıyoruz. Debug ya da release'i. Şu an debug edeceğimiz için veya debug edebileceğimiz için, daha projenin başında olduğumuz için debug'da tutabiliriz bunu. İkinci seçeneğimizde yine compiler'ımızı seçebiliyoruz. Yani ben GCC'ye geçebiliyorum ya da buradan Clang'e geçebiliyorum. Tamamen hangi compiler'ı kullanacağınıza bağlı. Üçüncü seçeneğimiz artık build seçeneği. Build seçeneğinin yanında bir de all yazıyor, görüyorsunuz. Burada bizim artık proje, kaç tane projemiz varsa tüm projelerimiz burada gözüküyor. All'da hepsi build ediliyor. Mesela out projemiz var. Şu an CMake listinin içinde olduğu için out söylüyor bana ve executable bir dosya, yani library falan değil. Ben buradan sadece out'u seçip out'u da build edebilirim. All deyip hepsini de build edebilirim. Build'e bastığınızda da artık ne seçiliyse onu build eder. Şu an build etti. Gördüğünüz gibi bir build dosyası oluşturdu. Tekrar sileyim. Deneyelim. Build diyorum ve <clears throat> ne oldu? Tekrar all diyorum. Build diyorum. Okey. Niye böyle bir şey dedi? Tekrar debug diyelim. Doğru. Build dosyasını sildiğimiz zaman ilk önce tekrar CMake'i ayarlamamız gerekiyor şuradan. Build'ini almamız lazım. Daha sonra artık build deyip çıktısına artık oradaki make file'ı çalıştırmamız gerekiyor aslında. Çalıştırdık ve out dosyamız çıktı. Ve play'e basarsam gördüğünüz gibi hello world yazdı. Yine play'in yanındaki buton da bizim projelerimizi seçmeye yarıyor. Şu an bir tane proje olduğu için sadece out'u çalıştırabiliyorum. Şu yanındaki böceğe basarsam da debug etmiş oluyorum. Visual Studio Code kısmı bu kadar. Bir sonraki videoda da library'leri eklemeyi göstereceğim.